Bir yanda, çarşıda, pazarda, markette günlük değişen etiketlerle artan fiyatların yol açtığı hayat pahalılığı var. Sürekli artan fiyatlar karşısında alım gücü sürekli azalan ücretli çalışanlar zor bir dönemden geçiyorlar. İşte, yaşamın zorlaştığı süreçte gözler önce yeni asgari ücrete, sonra da yılbaşında açıklanacak memur ve emekli maaşlarına çevrildi. Türk Metal Bursa bir Nolu Şube Kongresine katılan Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak'ın mesajları her zamankinden daha önemli. Üstelik, Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarına Türk İş Genel Sekreteri olarak katılan Kavlak toplantılarla ilgili bilgiler aktarırken, ücret uygulamalarıyla ilgili çarpıcı karşılaştırmalar yaptı. Sonra da, tüm çalışanları ilgilendiren, bugünün en önemli sorunu haline dönüşen vergi diliminde eriyip her ay azalan maaşlar için net bir tavır koydu. O masada bu kez, hepimizin canını yakan, canından bezdiren, vergi oranlarıyla ilgili değişiklik talep edeceğiz. Bu adaletsizliği giderin, diyeceğiz. Yeter artık canımıza tak etti, diyeceğiz. Şunu anımsattı. Türkiye'de ücretli çalışanlar üzerinde ağır vergi yükü var, yılın başında aldığımız net ücret, vergi kesintileri nedeniyle ilerleyen aylarda giderek azalıyor. iki bin iki yılında gelir vergisi tarifesi brüt asgari ücretin yirmi iki virgül dokuz katı iken, bugün sadece dört virgül dokuz katına denk geliyor. Net söyledi. Her geçen yıl bizim ücretlerimiz eksiliyor. Tırnak işareti. Gerçeğin altını çizdi. Eskiden ücretliler sabit gelirli olarak tanımlanırdı. Bugün bu vergi sistemiyle artık biz azalan gelirliyiz. Mesajı şu oldu. Biz artık adil vergi sistemi istiyoruz. Vergi oranları ile gelir vergisi tarifesinde emekçiler lehine düzenlemeler istiyoruz. İşte, o masada bunların mücadelesini vereceğiz. O masada yalnız olmayacağız. Gerçekten de, maaşları her ay azalan tüm çalışanları çok ilgilendiriyor. Kumluca'da afetin izlerini Bursalılar sildi. Hafta içinde, Antalya'nın on iki ay gıda üreten seralarıyla bilinen ilçesi Kumluca bugüne kadar yaşamadığı bir sel felaketiyle karşı karşıya kaldı. İşte, bu felaketin izlerini silmek için yardıma koşanlar arasında Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi de vardı. Orada, geçen hafta Uşak İl AFAD Müdürü olarak göreve başlayan Bursalı genç bürokrat Burak Edin'le birlikte başarılı bir çalışmaya imza attılar. Konut sorununa farklı bir çözüm önerisi, sanayi çalışanlarına lojman. Dağ yöresinden yetişti. Halen de, Kütahya'da Dumlupınar Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda inşaat derslerine giriyor. Öğretim görevlisi Doktor Saadettin Topçu. Yaşanan konut sorunu için farklı çözüm üretirken çıkış noktası şu oldu. Türkiye'de kısa ve orta vadede konut, yani barınma probleminin çözümü mümkün görünmüyor. Farklı yolları da denememiz lazım. Önerisi şu. Sanayicimiz son zamanlarda ciddi paralar kazanıyor. Bu zenginliğin halkla da paylaşılması adına idarenin göstereceği alanlarda, firmasında çalışanlara yönelik konut lojman yapabilirler. Şunu vurguluyor. Bu harcamalar vergilerinden de düşülerek teşvik sağlanabilir. Düşüncesi şu. Bu hamle özellikle sanayi şehirlerinde konut arz talep dengesini hızla yerine getirir.
Kiralar ve satış fiyatları makul seviyelere çekilir. Üniversite öğrencilerine gençlerden destek. İlgiyle izliyoruz. Mudanya'nın artık mahallesi olan Güzelyalı'daki Burgaz Gençlik Derneği farklı çalışmalara imza atıyor. Geçen ay, uyuşturucuyla mücadelede farkındalık için Güzelyalı'da yürüyüş düzenleyen Burgaz Gençlik Derneği, bu kez de Mudanya'da yaşayan üniversiteli gençlerle buluştu. Öğrencilerle yemek yiyip çay içen Burgazlı gençler, gereksinimleri için de destek olup deneyimlerini paylaştılar. T K D K'dan İnegöl'e dört bin tonluk soğuk hava deposu ve üstüne de G E S. Son dönem, kısa adıyla T K D K olarak bilinen Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu da yöresinde alternatif ürünlerden göl kenarında kırsal turizme kadar pek çok girişime destek oluyor. Üstelik, T K D K İl Koordinatörü Bilal Tunç, girişimcilerin başvurularını beklemeden ayaklarına gidip destek vermeye ikna ediyor. İşte, bu örnek destek çalışmalarından biri İnegöl'de gerçekleşti. Ülkemizde kamu kooperatif birlikteliğinin en güzel örneklerinden olan çalışmayla, İnegöl Üreten Kooperatifi iki projesine T K D K destek verdi. İlk proje, kooperatif için dört bin tonluk soğuk hava deposu yapımıydı. Şimdi de deponun elektriği için çatıya güneş enerjisi panelleri kurulması projesine destek sağlandı. Sözleşmeye de İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban ve T K D K Bursa İl Koordinatörü Bilal Tunç birlikte imza attılar. Nüfus Müdürlüğü'nde cumartesi mesaisi. Çalışma alanı çok genişledi. Bir yandan kimlik belgeleri ve ehliyet yenilemelerini yapan nüfus müdürlükleri artık pasaport ve sınav belgelerini de veriyorlar. O bakımdan, çalışma alanı genişlerken iş yoğunluğu da çok arttı. İşte, farklı gerekçelerle artan vatandaş başvurularını karşılayabilmek için ilçe nüfus müdürlükleri hafta sonu olan cumartesi günleri de personel fedakarlığıyla çalışıyorlar.